Ben çiftlikte yatıp kalkıyorum ve gerçekten işinde yaşıyorum. Bahar aylarında tohumunu ekip bütün meşakkatleriyle birlikte bütün sezon boyunca bitkiyi yetiştirmek, ondan sonra da hasadını görmek insana gerçekten çok büyük bir keyif veriyor. Tabii bu yetiştirme sürecinde hem insandan kaynaklı olarak hem de doğal şartlardan kaynaklı olarak bir sürü şeyle mücadele etmeniz, adapte olmanız gerekiyor. Zaten çiftçilikte birazcık doğayla dans etmek gibi tabir edebileceğimiz bir meslek. Ben Fuat Tanman. Burada Aydın'ın Söke ve Didim ilçelerinde 4 jenerasyondur tarımla iştigal eden bir aileden geliyorum. İlk ve orta öğretimim, lise öğretimim Robert Kolej'de geçti. Ondan sonra Amerika'da ekonomi ve matematik üzerine lisans eğitimimi yaptım. Türkiye'ye geldikten sonra da birkaç sene İstanbul'da finansal denetim tecrübesi edindim ve yaklaşık 15 sene önce de aile işine geri döndüm. Bu çiftlik işlerimizin dışında aynı zamanda İyi Pamuk Uygulamaları Derneği Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapıyorum ve Ulusal Pamuk Konseyi'nde Yönetim Kurulu üyeliğini yapıyorum. Biz 1949 senesinden beri Tanmanlar Ziraat İşletmesi olarak faaliyet göstermekteyiz. Toplamda 6200 dekarlık bir yerde tarımsal faaliyet gösteriyoruz. Biz Aydın ilinin Söke Ovası'nda Didim sınırları içerisinde kalan bir yerdeyiz ve denize de çok yakın bir arazideyiz. Bu denize yakınlık sebebiyle yüzeye çok yakın, yaklaşık 1-1,5 metre seviyesinde bir tuzlu bir taban suyu bulunmakta. Bizim bu bölgede o bakımdan bu tuzluluk sebebiyle tuza da en dayanıklı bitkilerden bir tanesinin pamuk olmasından dolayı Söke Ovası komple pamuk eker eskiden beri. Biz de ova arazimizin hemen hemen hepsinde pamuk yetiştiriyoruz. Münabe amaçlı olarak da kışları buğday ekiyoruz. Tepelik olan arazilerimiz genellikle kireçli, taşlı olan araziler ve buralarda da zeytin gerçekten buraların bence en önemli ürünü. Eskilerden beri yetiştiriliyor. Tabii ki denize yakınlığımız nedeniyle de denizden gelen bu iyotlu ve rutubetli meltem havası da kesinlikle bir avantaj sağlıyor hem pamuğa hem de zeytine. Ben çiftlik merkezinde hafta içleri yatıyorum, kalkıyorum. O bakımdan çiftlikte kalkmanın çok ayrı bir hazzı var. Gerçekten böyle uyanıp perdeyi açtığınız zaman bir ova manzarasıyla karşılaşmak gerçekten insana keyif veriyor.
Kalktıktan sonra ziraat mühendisimizle sabah bir çay içmek için buluşuyoruz. Hem bir önceki gün yapılan işlerin üzerinden geçiyoruz hem de o gün ne yapılacak onların planlamasına bakıyoruz. Daha sonra kısa bir kahvaltı seansından sonra tarlaya çıkıyorum. Vaktim olduğunca tarlaları gezip daha sonra zeytinliği aynı şekilde bir bakıp Söke'deki ofisimize geçiyorum. Söke'de de tabii ki muhasebe ve idari işlerle de ilgilenmemiz gerekiyor. Bizim Tanmanlar Ziraat İşletmesi olarak Tarım Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü tarafından örnek tarımsal işletme sertifikamız var. Bu sertifikanın kriterleri nedir diye sorarsanız öncelikle yıllık iş gücü, makine, ekipman ve yatırım planları yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda toprak muhafaza yöntemlerinde kullanıyor olmanız lazım ve bölgedeki ortalama verimden de daha yüksek bir verim alıyor olmanız lazım. Tabii bütün çiftçiler için en önemli buradaki vasıta traktörler. Çünkü bunlar bizim gerçekten elimiz ve ayağımız oluyorlar. Bizim de hem pamuk hem zeytin arazilerinde kullandığımız değişik büyüklüklerde yaklaşık 16 tane New Holland traktörümüz var. Bunlar 240 beygirden 80 beygir arasında değişiyor. Tabii ki bir traktörü almadan önce New Holland'la birlikte bir araya geliyoruz. Bizim çiftliğimizin ne gereksinimleri var, nasıl bir traktör almak lazım, nasıl teknolojiler kullanmak lazım, neler çıktı, yenilikleri de öğreniyoruz ve tam kendimize göre olan traktörleri seçip bunlarla devam ediyoruz veya yenileme zamanı geldiği zaman yine istişarelerde bulunuyoruz. Yani bu hem satış öncesi hem de satış sonrası olan destekleri bizim için kıymetli. Burada bence güzel bir denge yakalamak çok önemli. Çünkü eskiden gelen bilgiler belli deneme ve yanılmalarla oluştuğu ve tecrübelere dayandığı için kesinlikle çok değerli. Fakat günümüzün de tabii gelişen teknolojileriyle birlikte elde edilecek yeni verileri kullanmakta, bunları harmanlayabilirsek gerçekten en sağlıklı kararlar öyle verilecektir. Eskiden belli gün aralıklarında ezbere olarak göz kararı bir su verilirdi. Şimdi bizim yeni toprak sensörlerimizi kullanarak aslında toprağın her katmanında ne kadar rutubet var, sıcaklık nedir bunları takip edebiliyoruz. Ve damlama sulama yöntemlerini de kullanarak toprağın ihtiyacı olduğu zaman sulamaya başlatıyoruz ve belli bir doyumluluk, su doyumluluk oranına geldiği zaman da sulamayı bitiriyoruz. Aynı zamanda traktörlerimizde otomatik dümenleme sistemleri bulunmakta. Yine demin bahsettiğim gibi bu New Holland traktörlerde bu hazır olarak artık geliyor. Bunun birkaç tane bize büyük faydası oluyor. Bir, ekimlerde düz bir sırada ekim sağlayabiliyoruz. Yani kullanıcının, şoförün kabiliyetine gerek kalmadan otomatik olarak düz sıralar çıkarıyoruz. Ondan sonraki yapılan ara işlerinde de yine bu sıraların nerelerde olduğu belli olduğu için çok rahat bir şekilde sıraya girdikten sonra bir daha direksiyonuna dokunması gerekmiyor şoförlerin. Bunun dışında yine drone ile ilaçlama gerektiği zaman bunu drone ile kullanıyoruz. Özellikle sulaması yeni yapılan yerlerde eğer traktörle girilmesi için çok çamurluysa ve de belli bir zararlı da ekonomik zarar eşiğini geçmişse o zaman drone ile ilaçlamayı da yapıyoruz. Verebileceğim bir tane daha örnek bizim burada şu anda içinde bulunduğumuz zeytinlikten. Bu zeytinliğimizin bulunduğu yer Menderes Nehri'nin denize döküldüğü yere çok yakın. Bu bakımdan denizden tuzlu su içeri giriyor belli aylarda. Tabii ki bu zeytinleri de sulamazsak ekonomik bir verim elde etmek çok güç olacağından biz kendimize Menderes Nehri'nden yaklaşık 1,5 kilometreden pompaj sistemi kurup kendi içimizde inşa ettiğimiz yaklaşık 9000 tonluk bir gölete bu suyu basıyoruz. Belli aylarda su tuzlanmaya tekrar başladığı zaman bu göletimizde daha önceden rezerve ettiğimiz suyu kullanarak en azından 1-2 ay daha ekstra sulama imkanı buluyoruz ki bu da gerçekten rekoltede büyük bir farklılık yaratıyor. Biz çiftlik olarak eskiden beri çok detaylı meteoroloji kayıtları tutuyoruz. Daha bundan bir 15 sene öncesine kadar her 7 yılda bir karşılaştığımız kurak dönem artık 4 yılda bir karşımıza çıkmaya başlıyor. Onu çok net bir şekilde görüyoruz. Aynı zamanda sezon içerisinde büyük sıcaklık dalgalanmaları, aşırı sıcaklık dalgalanmalarını görüyoruz ki bu da bitkilerde tabii ki bir strese neden oluyor. Bunlara karşılık ne yapabiliriz diye baktığınızda üretici olarak tabii ki doğayla daha uyumlu ve sürdürülebilir bir tarım teknikleri uygulamamız gerekiyor. Şu örneği vermek isterim ki belki başka çiftçilere de bir örnek olabilir. Biz genellikle babadan kalma yöntemlerde çok fazla toprağı işliyoruz. Hatta gereksiz bir şekilde işliyoruz. Bunun sadece bize ekstra çıkardığı maliyetten öte toprağın yapısına da zararı var. O bakımdan ben en başlardan beri her zaman daha az toprak işleyerek nasıl aynı üretimi yaparız diye biraz kafa yoruyordum. Baharda yaklaşık 7-8 kere tarlaya girip değişik şekillerde toprağı ufalayarak tohum yatağını hazırlama faaliyetlerimiz vardı. Bunların hepsini elimine ederek sonbahardan kalan, kışı geçiren toprağın üzerine ben direkt gene ekim denedim. Fakat ilk başlarda bu 50 ve 100 dekarla başlayan bu denememiz gerçekten başarılı oldu.
Bu gene ekilen tarlalarımızda hem biraz erkencilik sağladık hem de verimde de artış sağladık. Bunu yavaş yavaş genişlettik. Şu anda toplam arazimizin hemen hemen yarısını hiç baharda işlemeden gene direkt olarak ekiyoruz. Bunu gerçekten bölgede ilk uygulayan olarak örnek olabildiysem çok mutlu olurum. Bence tarım çok geleceğe açık ve gitgide daha da değeri anlaşılan bir sektör. Burada ben özellikle sürdürülebilir yöntemlerin en kısa zamanda çiftçilerimiz tarafından benimsenmesini ve uygulanmasını tavsiye ederim. Çünkü artık ne üretirseniz üretin, tüketiciler o sadece üretilen şeyi tüketmekle değil, onun nasıl üretildiğiyle ilgili detay bilgiler istiyorlar. Bu bakımdan kesinlikle piyasalarda sürdürülebilir yöntemlerle üretilen ürünlerin değeri ve fiyatlanması farklı oluyor. Ben özellikle zaman geçmeden bir an önce üreticilerimizin bu konularda yeni teknikleri uygulamalarını tavsiye ederim.